Herkese selamlar, sevgiler, saygılar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. 24.000 liramızı attık. Neredeyiz? Dedemizin yanında Gate of Olympus'tayız. Arkadaşlar ilk olarak 4.000 liralık bir satın almayla başlayacağım. Bu arada kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Özellikle arkadaşlar bildirimleri diyorum. Çünkü efsane canlı yayın, çekilişler, sürpriz hediyeler olacak. Görmedim, duymadım demeyin. Hemen satın almamızı da yapalım. Sözü dedeye bırakalım arkadaşlar. Umarım sizler de keyifli, zevkli dakikalar geçirirsiniz. Ver gelsin bakalım. Gönder dede. Yüzükler güzel. Hadi be, 3 çarpan yükselt şunu. Kupalar çok iyi. İndir abi. Çok iyisin. Koy şuraya çarpanları. Adamsın, ver. Nice'ımızı kaptık. Hadi boş yok. Boş yok abi. At kırmızıları. Gönder. Çok iyi. Çarpan abi. Yüzük çarpan. Yüzüğümüz de geliyor. Koy çarpanı dede artık. Dede çarpan vakti. Adamsın, gelsin abi. Bir de kum saati alabilir miyiz? Oo. Yani o iki çarpan atana kadar kum saati atsan iyi olurdu. Gelsin bakalım. Uf, yüzükler çok iyisin be. 10 çarpan da yanında, adamsın, ver. Toplamda 21 çarpanımız oldu. Hadi boş geçme dede. Devam et. Hadi oğlum koy şu çocuğu. Uf, kupalar gitti. Yani iki katı olabilir aslında. Ama dede bir saldı. Dede saldı kendini. Bak. Anca fake veriyor abi. Gelsin. Son spin'e 23 çarpanla girelim bakalım. Hadi oğlum koy şu çocuğu. Adamsın, indir çarpanı. Ver. Gel bakalım. Şöyle bir 4200'e yükseltelim. Ver bakalım dede. Uf. Çarpanlar kaçmasın ya.
3 çarpan indir abi. Nerede morlar? Güzel yüzükler geliyor. Ekstra bir çarpan daha alabilir miyiz buraya? Dede. Taca bak ya. Hadi boş yok abi. Boş geçme. Boş geçme. Boş geçme, canımı sıkma. İndir ya. Devam et. Abi sen nasıl bir dedesin arkadaş ya? İyi, 6 çarpan gelsin. Şuraya ekstra bir şeyler daha atsa iyi olurdu. Cimrilik yapıyor yani. Kaliteli sembollerini çıkartmıyor şu anda piyasaya. Hadi oğlum. Kupalar güzel. Çarpan koy. Ama çarpan koy. Tacı koy. 15 çarpan çok iyisin. Hadi bakalım. Son 5 spin kala bir işe yarasın abi. Bak. Huysuzluk yapma. At yeşilleri kupalara. Hadi oğlum. Hadi be. Neyse buradan da koyduk. Zararımız yok, ona şükür. Arkadaşlar bu ihtiyar var ya, adamı rezil de ediyor, vezir de ediyor. Hadi bakalım, 6 çarpan geldi. Yeşiller geldi. 3 çarpan daha geldi. İndir sarıları. Gelsin. Güzel abi, güzel. Fena değil. Neyse 29.000'e yükseldik. Hemen hemen 30.000 diyelim biz buna. 4800. Ver bakalım dede. Yapıştır gelsin abi. Tacı koydun kafadan. İndir. Abi üf. Beleşe gitmesin ya. Devam. Güzel. Çarpan at. Yüzük. Mavi. Tamam. Şimdi yüzük. Atsana be oğlum şuraya çarpanı be. Tacı da koy lan. Bu niye cimrilik yaptı? Ver. Bize yüksek çarpan lazım. 250 lazım. 500 lazım. Gönder. Morlar. Güzel. Nerede bizim yeşilimiz? Gelsin. Buradan da bir nice. Kum saati. Hadi oğlum, sarı mavi kum saati. Abu 5 çarpan attı ya. Şu kaçan spine bak abi. Kırmızılar. Bakalım ne gelecek. Çarpanımız güzel. Fena değil. Ama sembolleri kıstı. Cimriliği üzerinde.
Hadi abi be. Hadi 25 çarpan, o da gitti. Devam et. Hadi oğlum yap burada bir şeyler. Yap burada bir şeyler. Çok güzel. Kum saati çarpan. İndir oğlum o kum saatlerini. Allah cezanı vermesin. Neyse. Zararda değiliz, artıdayız. Bu da nazarlığımız olsun. Şöyle bir tık daha arttırıyorum. 5000'le devam. Ufak ufak yükseltiyorum. Ver gelsin dede. Of, 10 çarpan gitti. Ha şuna bak, sınırda atıyor. Bakar mısın ya? Üf, ulan dede. Hadi kıpırdat artık be. Kıpırdat be. Sağlam bir çarpanımız olmadı ya. Ver gelsin. Lan koy şu çocuğu ya. Devam. Hadi be. 250x. Çarpan nerede? Nerede bu çarpan? Nerede bu güzel komboların? Hadi. Çarpan koy. Hadi oğlum kupa çarpan. Yap şunu be. Neyse abi sorun yok. Yine artıdayız. Şöyle bir 6000'i yükseltiyorum. Bir de 6000'lik alalım. Umarım eksiği sokmaz. Uzatma ver be. Hadi. Oho. At kum saatini yeşilleri. Yani gerçekten çok tuhafsın. Bazen sana anlam veremiyorum. Hadi oğlum indir. İndir gelsin. Nerede o çarpanlar? Nerede o çarpanlar be? Hadi. Oho. Maşallahım var ya. Devam et. Devam et abi. Hadi oğlum.
Kupalar 6 çarpan geldi. Çok zayıf kaldı. Çok zayıf. Gerçekten. Şu spin'e kadar çok zayıf kaldı. Bari burada bir toparlayalım ya. Morlar. Bakalım ne geliyor. Sürpriz bir şey olsun be. Neyse abi kurtardık gibi bir şey. Son spin. Bari uzatma ver. Şu scatter'ı çift çift atıp durma ya. Abi şöyle bir 9000 alalım. Bir de 9000 yoklayalım. Belki bir ganimet buluruz. Bak işte boş geçiyor bir de. Yüzükler 5 çarpan indir. Koy şunu be. Hadi oğlum. Devam et. Bakalım ne geliyor. Allah cezanı vermesin be. 8 çarpan güzel. Sarılar çok iyi. Koy oğlum bir çarpan daha be. Koy be. Koy da bir rahatlayalım, şunun içinden geçelim ya. Neyse. Bayağı bir kurtardık. Kırmızılar sınırda. Arkadaşlar sizlerden şöyle güzel bir şans beğenisi de bekliyorum. Hadi oğlum. Hadi koy şunu. Hadi be. Kırmızılar. Yapıştır lan bir şeyler. Kırmızı ver. Oho. Vallahi var ya. Mavi, sarı. At abi. Şimdi sarı kırmızı ver. Çok güzel, moru da kaptık. Koy abi çarpanlarını be. Yüzükleri de aldık. Efsanesin lan dedi. Bu bizi güzel bir artıya çıkartır abi. Ver. Ver bakalım. Adamsın. Şimdi iyi oldu. 10.500 lira bir artıdayız. 7000'i çekelim abi. Yavaş yavaş bir düşüş yapalım. Gönder dede. Hadi. Oho. Henüz bir 50 çarpan bile göremedik ya. Şunu bir at dede at. At dede at. Şu çarpanlarını at dede. Sağlam olanlarından at dede. Ver. Gönder. Devam et. Hadi oğlum. Şimdi kupa. Of. Vermedi.
Hadi boş yapma, boş yapma. Oho. Yine başladık abi. İndir. Adamsın, ver. Bakalım 19 çarpan son 6 spin. Buradan da kurtardık. Şu 6 spinde güzel bir combo yaparsa 10 numara 5 yıldız olur. Çarpanımız güzel. Bakalım ne geliyor. 23 çarpanımız var. Son 4. Sarılar. Yeşillere kadar bir uzan abi sen. Çarpan at. Çarpan at ama ya. Son spin. Atsana be arkadaş şuraya yüzükleri. Mor yüzük çok güzel, işte olay budur. İşte olay budur. Yine koyduk. Yine koyduk abi. Yine koyduk. Gelsin. Gelsin. Muhteşemsin dede. Arkadaşlar iki katı da yaptık. Maşallah diyelim. Hemen şöyle bir 6000'le devam. Hadi bakalım dede. Gönder. 5 çarpanla başladık. Lan var ya, bir max win yakışır. Gerçekten bir max win yakışır. At oğlum ya. Uf. Çarpan lan. 4 çarpan daha geldi. İyi. Fena değil. Hadi morlar. At mavi, sarı, yeşil. Hadi koy şunu lan. Koy şunu oğlum. Hadi. Doldur abi. Doldur be. Bakalım ne gelecek. Güzel kırmızılar. Yapıştır. Adamsın. Kupa, yüzük. Hadi be. Sınırda bıraktı. Ver. İşte buradan da koyduk yine de. Yüzükler çarpan at, çarpan at, çarpan at. Çarpan at işte ya. Of, morlar gelir. Bir de yüzükler abi. Yüzük mavi, sarı. Çok güzel. At yüzükleri. Şimdi at yüzükleri. Kum saati. Atsana lan şunu. Son spinde güzel geçti. Fena değil. 52.500. Güzel abi, güzel. Devam. 5400'e çekelim. Hadi bakalım dede. Of, Bakalım nasıl olacak. At yüzükleri, çarpan kırmızı. Hadi lan. Sınırda bırakıyor. Hadi dede, hadi dede, kıpırda. Kıpırda oğlum ya. Devam et. Hadi. Güzel. Çarpan lazım. Bak son 4 spin kaldı. İşler acısı yine. 2 çarpanımız var. Bakalım bir şekil yapar mı? Kupa at. At oğlum. At lan artık. Kum saati. Hadi be. Bakalım burada bir şeyler yapar mı son spinde? Lan oğlum. Bir 12.000'i yoklayalım ya. Gerçekten bir 12.000'i yoklayalım. Gelsin bakalım dede. Hadi be, kum saatleriyle başladık. Güzel. Yeşiller. Çarpan at. Çarpan at. Ekstra çarpan gelsin. At abi şuraya. Bak maviler de geliyor. Hadi oğlum at şu çarpanını. At dede şu çarpanını. Dede canını yiyeyim ya. Neyin adı bu anlamadım ya. Gönder 6 çarpan. Kırmızı. Sarı verdi. At abi. Hadi oğlum. Kupa çarpan. Adamsın. İndir biraz daha. Ver. Hadi 9 çarpan indir. Güzel. Abi son 10 spin çarpanımız çok güzel. Şuraya bir de çarpan atarsan daha güzel olur. Hadi oğlum. Hadi dede bekliyorum. 2 de olsa at. Allah cezanı vermesin senin be. Of 100 çarpan. 100 çarpanı kaptık. 100 çarpanı kaptık abi. 100 çarpanı kaptık. 123 çarpanımız oldu. Son 8 spin. Hadi lan. Hadi lan dede. Yaparsın oğlum. Yaparsın. Yaparsın. Boş geçme. Boş geçme. Boş geçme. Boş geçme. Çok güzel indir. İndir abi. Morlar. Lan moru da versene ya. Moru da versene be. Moru da ver be.
Hadi lan. Lan kum saatleri gider mi ya? Maviler. At yeşil mor çarpan. Yeşil de geldi. Koy abi çarpanını şimdi. Koy şuraya çarpanını. Morları da kaptık. Sarı çarpan. Abi kupa. Kum saati. Lan atsana şunu be. At şu çarpanı be. Koysana şu çarpanı ya. Allah cezanı vermesin senin be. 630x. Püh. 810. Lan çarpan at. Koyduk abi koyduk. İşte olay budur be. İşte olay budur be. Kırmızıları da aldık. İndir oğlum biraz daha. Sarılar da gelsin. Bakalım mor yüzük. Çok iyisin be. Çok iyisin. Çok iyisin abi. İçinden geçerler. İçinden geçerler. Sensational. İşte budur. 131 çarpan. Son 3 spin. Son 3 spin. Hadi. Hadi boş geçme. Son spinde vur lan. Allah cezanı vermesin senin be. Arkadaşlar 190 bin. Hoş geldin 100 çarpan diyorum. Oyunumu da bitiriyorum. İzlemiş olduğunuz için hepinize çok çok teşekkürler. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bakın altını çizerek söylüyorum. Özellikle bildirimleri açmayı unutmayın ki hediyelerden, çekilişlerden ilk faydalanan sizler olun. Yani ilk haberi alıp yayınlayacağım videolardaki hediyeleri ilk sizler kapın diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet.